Çok büyük bir bela yaklaşıyor. Öyle bir bela ki belimizi bükecek, daha önce gördüğümüz bütün musibetlerin yanında küçük kalacağı bir bela. Bu belanın ne olduğunu söyleyeceğim ama önce neden geldiğini izah edeyim. Bakın, toplumda kul hakkı yeniyor. Bir yanda açıklık saçıklık değil, neredeyse çıplaklık normalleşmiş. Diğer yanda sanal kumar, uyuşturucu. Bununla beraber kamu malına el uzatılıyor. Hiç olmayan tarlayı varmış gibi gösterip devletten para alan da var. Hak etmediği emekliliği alan da. Ekranlardaki dizilerde edepsiz, filmlerde ahlaksız, şarkılarda hayasız, 1 liralık malı 10 liraya satan da var. Yani toplumun birçok yerinden günah ve isyan akıyor. Kur'an-ı Kerim'de açıkça bildiriliyor ki günahlar aleni işlenmeye başlarsa ve insanlar bunu normal görürse Allah'ın azabı gelir. Kur'an bunun örnekleriyle doldurur ama esas bela dünyevi değil uhrevi beladır, yani ebedi cehennemdir. Ben işte böyle bir beladan bahsediyorum ve evet, bununla beraber dünyevi belalar da gelebilir.